Fuat! Fuat! Fuat bak ben buradayım, bir tanem yanındayım. Fuat! Sana bunu kim yaptı Fuat?
Şebo. Babam artık seni duymaz Şebo.
Başımız sağ olsun kardeşim.
Sen sağ ol abi. Sen artık bizim başımızsın. Sen sağ ol. Bana artık yaşamak yok. Bu yolda benim yaşamımın hiçbir değeri yok. Sen sağ ol.
Hayır, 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 öyle bir şey yok. Asıl şimdi bir anlamı var. Biz hayattayız oğlum, birlikteyiz. Babamın da ömür boyunca istediği şey bu değil miydi? Bana bak, birlikte her şeyin üstesinden geleceğiz, duydun mu? Tıpkı onun ömrü boyunca istediği gibi.
Yaşıyordu abi. Ben oraya gittiğimde yaşıyordu. Gözlerimle gördüm. 5 dakika daha erken gitseydim belki de kurtaracaktım. Beni göremedi abi. Benim onun yanına geldiğimi, onun bana ihtiyacı varken orada olduğumu göremedi.
Ali Rıza vurdu onu. O şerefsiz vurdu onu. Gözümle gördüm. Kurtaramadım. Kurtaramadım abi, ben nasıl bir evladım.